Ya siz çok yoruldunuz. Bırakın artık lütfen.
Olur mu evladım öyle şey? Burada benim yaşımda kadın varken sana mı iş yapmak düşer?
Aa kardeşimdir. Ben bizimkilere haber vereyim hemen. Anne, baba hadi galiba Ceren geldi.
Ay, durun durun ben bakacağım.
Hadi çabuk çabuk.
Buraya getirin onu. Gel bakalım ablaya sürpriz yapalım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Yani annem bir sürpriz var dedi, biz de hemen geldik.
İnşallah iyi bir sürprizdir bu.
Vallahi daha iyisi olamazdı.
Merhaba Pakize Hala.
Merhaba Ceren'cim.
Merhaba Barış ben.
Ben Pakize.
Memnun oldum çok.
Şimdi sürpriz Pakize Hala'nın bizde olması değil, değil mi?
Canım bir ben buraya geldim diye kafe kapatılır mı?
Ama sofrayı siz hazırlıyorsunuz yani annemi göremeyince.
Şimdi yavrum, <laughs> sen Barış'ı alıyorsun yanına, doğru şuradaki karşıki odaya gidip bakıyorsun.
Karşı odaya. Kardeşimizin odasına.
Aa.
Tamam.
Hadi.
Anne.
Sürpriz. Bak bakalım tanıştırayım seni. Kız kardeşin.
Ay biz bunu nasıl kaçırdık ya? Çok güzel. Gel bakayım.
Dur çok dikkatli kafasına.
İnanmıyorum ya. Niye bize haber vermediniz?
Ya, ya siz dersteydiniz hani heyecan falan yaparsınız diye düşündük, hem de sürpriz olsun dedik.
Ay, çok güzelsin sen ya. Adını koyacak mıyız anne?
Ee, adını biz koyduk. Yani ben bir şey düşündüm. Baban kabul etti. Cem de biliyor. Eğer sen de kabul edersen...
Eda koydular Ceren.
Eda. Hayatımıza hoş geldin Eda. Ay.
Kızım. Kızım.
Eda.
Hanimiş Eda.
Eda.
Hanimiş güzel Eda. Kızım. Evet. Evet. İşte bebeği çorapları nasıl? Evet.
Tam sana da benziyor biliyor musun?
Değil mi gözleri?
Evet, evet.
Eda. Eda.
Bana bakıyor.
Oy.
Kızım.
Sen ablanı çok mu sevdin Eda?
Küpeye mi bakıyorsun sen? Ne, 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 ne?
Mis mis mis. Mis mis mis. Mis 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 mis. Mis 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 mis.
Bakalım.
Ay, ne oldu? Ne oldu?
Baya baya Mesela böyle küçük bebeği ipi koyup parmaklarını tutarken.
mesafeli yalnız hiç
Aa, öyle. Benim, benim kızım tabii.
Canım, minik mucizem benim hayatım.
Hem de ne mucize ne mucize. Ay canım benim ya. Yani bu yaşta başımıza gelen en güzel şey bence, biliyor musun? Oh. Sen ne kadar güzel şeysin böyle. Sen bir melek kadar güzelsin. Allah seni ne güzel yaratmış. Benim canım kızım. Ben sana bakmaya doyamıyorum.
Anne, babam beni çok seviyor.
Tabii ki çok seviyor kızım.
Oğlu olmadı diye daha az sever sanıyordum.
Ya Betüş iyi ki kız oldu. Çok mutluyum biliyor musun?
Acaba beni duyuyor mu?
Bu mümkün değil. Olsa olsa temiz kalbindendir.
Yani böyle erkek çocuk böyle erken erken büyüdüm diye havalara giriyor. Ondan sonra ailesini erkenden terk ediyor. Ama kız çocukları öyle değil ki. Yani ne kadar çatışsan da sonra dayanamıyor, kıyamıyor sana, lafını dinliyor.
Büyüyünce ona söyleyeceğim. Ben onu bırakıp hiçbir yere gitmeyeceğim.
Bak kızım, sakın sen bizi bırakıp gitme, tamam mı? Evlatsız bir ev, susuz bir çöle benzer.
Anne, beni duymuyor ama bence aramızda telepatik bir bağ var.
Kesin. Ben de hayretler içindeyim.
Pakize hala, senin annemlerin yatak odasında ne işin var?
Ah, asıl sen beni nasıl görebiliyorsun onu söyle.
Ben görünmezleri görebilirim, bilmiyor musun?
Babanın anneannenle ilgili bazı gerçekleri öğrenmesi lazım. Onun için işime karışma.
Hemen buradan git. Yoksa annemi uyandırırım, görürsün.
Ah, bak sen şu bücüre. Neler yapıyor bana.
Babama dokunamazsın.
Sen büyüklere karşı gelemezsin. Aa!
Küçük olabilirim ama artık ben varım. Aileme dokundurmam.
Peki o zaman ben de istediğim zaman istediğim şekilde uzaktan sihir yaparım.
Kızım, güzel.
Ah.
Sihirli sabahlar.
Sihirli sabahlar Pakize Hala.
Ee, nasıl geçti bakalım geceniz?
Şahane geçti. Mışıl mışıl uyuduk.
Ay canım canım. Gel bakalım halaya, gel bakalım.
Gelmem.
Aa, ay, kızım ne yapıyorsun? Ne kadar ayıp. O, o senin halan, bizim akrabamız Eda'cığım.
O dün gece gizli gizli odanıza geldi. Babamı sihirlemeye kalktı.
Neden Pakize hala? Neden?
Annene bir ders vermek için. Çünkü aramızda alınması gereken bir intikam kaldı.
Pakize hala, lütfen alacağın intikamı benim ailemin üzerinden alma. Ayrıca da bu evde yüksek sesle konuşma.
Bak Betüş'cüğüm, çocuklarının, kocanın, Yavuz'un, bu Dudu'nun gözüktüğü kadın olmadığını öğrenmeleri gerekiyor. Hani sen perilerin en iyisiydin? Senin gönlün nasıl razı oluyor annenin bütün aileni kandırmasına?
Ben bu duruma razı mıyım sanıyorsun Pakize hala? Elimden hiçbir şey gelmediği için böyle duruyorum. Kolay mı sanıyorsun benim yaşımda görünen birine anne diye seslenmek? Hiçbir şey yapamıyorum. Ve sabırla onun düzeleceği günü bekliyorum.
Ben de ailemden bir parça diye bin bir umutla onun yanına geldim. Ama o bana hep der ki sen hep aynı kadınsın. O da hep aynı kadın işte. Ama hayatında bir tek güzel şey yapmış. Bunu gönülden kıskanarak söylüyorum. Senin gibi pırıl pırıl bir evladı var.
Sağ ol Pakize hala.
Yeni anne oldun. Öfkeme kapılıp seni ve aileni üzmeyeceğim canım. Barışalım mı?
Hayır.
Aa, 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 kızım ne kadar ayıp, ne yapıyorsun?
Sana güvenmiyorum. Anne lütfen bu halayı benden uzak tut.
Pakize hala, her şey unutulana kadar bir süreliğine buradan git.
Peki. Madem istenmiyorum, giderim. Peki sana kim yardım edecek?
Şimdilik annem. Eda, kızım çok ayıp ama bu yaptıkların. Büyüklerimize karşı saygılı olmamız gerekiyor anneciğim. Niye böyle yapıyorsun?
Şu anda Periliçe her şeyi izliyordu. Ona sor. Bu Pakize hala neler karıştırdı neler.
Periliçe, gerçekten bizi izliyor musunuz?
Evet Betüş Peri, izliyordum. O minik kızına hak ver. Bak sana şimdi olanları anlatacağım.
Ben sosis alayım anne.
Al sosislerini bakalım.
E, biriniz kapıya bakın çocuklar.
Ben baktım.
Ya bir şey soracağım. Pakize hala ne diye sabahın köründe gitti ki?
Hı?
Evet ya. Kalsaydı yardım ederdi ne güzel.
Hoş bulduk kızım.
Anneanne.
Taci de gelebilir mi?
Aa tabii gelebilir anneciğim. Ha yalnız bebeği kıskanmasın diyorum.
Aa, olur mu öyle şey canım? Şimdiye kadar kimi kıskandı ki onu kıskansın?
E, hani yani köpekler bebekleri kıskanır derler ya, onun için dedim anne.
Onu köpeklere sormalı. Ben torunuma deli oluyorum.
Taci öyle köpeklerden değil, bebeklere bayılır. E toprak doğduğunda onun başını beklerdi.
Evet doğru aslında. <laughs> Hay Allah.
Merhaba dedeciğim.
Merhaba bir tanecik torunum, aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne renkli bir ailem var benim böyle. Dedem köpek, anneannem annemden genç, babamla kardeşlerim fani.
Renkli aile ne demek, rengarenk.
Ayol ne bu kargaşa? Siz okula gitmiyor musunuz?
Ben birazdan gideceğim.
Ya benim de yarım saate falan çıkmam lazım.
Okula mı kafeye mi?
Yok, okula.
E kafeye kim bakacak?
E, kafeyi Tuğçe açacak anneciğim bugün. Yarın da hepsinin dersleri var. Onun için kafeyi açamayacağız maalesef.
Aa, olur mu öyle şey canım? Kafe bir gün sabah kapalı, bir gün akşam. Müşteriniz kaçar.
E, doğru aslında ya. Yani öyle ama anne yani ha, ha deyince bulunmuyor dürüst bir insan yani. Hani bulmak lazım.
Canım ben torunuma bakarım. Betüş kafeye gider.
Anneciğim olur mu öyle şey? Sen zaten toprakla ilgileniyorsun. Olur mu? Yoruluyorsun bir de Eda'yı. Yok canım.
Canım Toprak sabahın köründe okula gidiyor. E, o gittikten sonra da ben buraya gelirim. Bazı günlerde sen bana bırakırsın. E, Toprak da okuldan buraya gelir. Sen de kafeden geldikten sonra hep birlikte gideriz. Ayarlarız bir şeyler.
Ya vallahi anneme yük olmasa aslında en mantıklısı da bu bence yani.
Beni de anneannem büyütmüştü.
Yani canım en fazla bir bakıcı buluncaya kadar böyle idare edebiliriz de sürekli öyle olmaz. Annem çok yorulur.
Ayol ne bakıcısı? Bakıcının da yardımcının da iyisi binde bir çıkıyor. Görüyoruz, duyuyoruz neler oluyor bakıcı ellerinde. Ben vermem torunumu ellere. Gelir bakarım, alır bakarım. Siz de ne bakıyorsunuz öyle? Yesenize yemeğinizi. Ben bakarım.
Anneannem de aynı böyle söylerdi.
Vallahi anne bravo size ya. Yani çok büyük bir iyilik yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yani çok büyük bir sevap işliyorsunuz.
Lafı mı olur canım? O benim canımdan gelen can. Zevkle, gururla ona bakarım.
Hadi bakalım afiyet olsun. Yumurta da var buyurun.
Afiyet olsun, ben çıkıyorum. Ay. Eda, akşam görüşürüz. Seni çok özleyeceğim.
Ben de seni çok özleyeceğim.
Tuğçe sen de geliyor musun? Evet evet geliyorum. Şey Betüş teyze, anahtar.
Aa tabii canım, anahtar kafeyi.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Tamam, tamam güzeller.
İyi dersler kızım.
Hoşça kalın.
İyi dersler Tuğçe.
Teşekkürler.
Siz Tuğçe ile aynı sınıfta değil misiniz? Niye onun dersi yok da senin var?
Ee, şeyden dolayı anneanne. Ece diye bir kız vardı, hatırlıyorsundur belki. Biz onunla çıktık, yani öyle işte bir yerlere gittik falan filan. Tu- Tuğçe çok üzüldü buna geçen sene. Bir, iki, üç, dört dersten kaldı. İşte o yüzden şimdi bu sene onları alttan alıyor. O yüzden böyle bütün derslerimiz biri değil.
Yani anneciğim, Cem sağ olsun bir macera yüzünden kızın bir yılını yedi yedi.
Ya baba sen beni daha çok üzeceksen ben de erkenden gideyim.
Ya tamam otur şurada Allah aşkına ya. Zaten yüzünü gören cennetlik. Şimdi evin de bitti. Yani gideceksin bir daha kim bilir ne zaman gelirsin lütfen ya.
Ha, yok. Yok hiç öyle deme. Çünkü artık ben her akşam ya da sabah buradayım. Ee, sonuçta benim hayatımın en büyük aşkı artık bu kız. Değil mi Eda? Değil mi?
E, o, o zaman akşama görüşürüz oğlum.
Görüşürüz.
Şimdi Barış, Tuğçe, Ceren. Ah, içeri girmeden şu küçük perinin görünmeyenleri ve geleceği görme sihrini bir körelteyim ki benim yaptığımı anlamasın.
Göz nuru, boncuk gözlüsü, canısı, bir tanesi.
Anneanne, bana biri sihir yaptı.
Ne sihri kızım?
Bilmiyorum.
Anne? Eda bir şey mi söyledi?
Biri bana sihir yaptı diyor.
Ne? Kim? Ne sihri? Ne zaman?
Görebiliyor musun?
Hayır, her şeyi görebiliyordum ama şu anda göremiyorum.
Ah, şimdi de bu gece olacakları keyifle bekleyeceğim. <laughs>
Ay, bugün tam yedi defa emzirdim. Eğer böyle giderse tosun gibi olacak anne.
Aferin benim torunuma. Anne sütü içsin de sağlıklı büyüsün.
Ben çabucak büyüyeceğim.
Aman büyümenin nesi güzel. Gir bakayım annenin koynuna. Bebek olmanın tadını çıkar canım.
Ama ben üç yaşıma gelmek istiyorum. O zaman yürüyeceğim, konuşacağım değil mi?
Ha bak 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 şuna bak. Dur bakalım. Her şey sırayla.
Sakın kendini sihirle büyütme. Anlaştık mı Eda'cığım?
Nasıl birdenbire doğduysam onu da yapabilirim.
İşte bu yüzden de beni korkutuyorsun küçük hanım.
Yok canım, yapmaz o öyle şeyler. Anne sözü, anneanne sözü dinler o.
Hmm, orası pek belli olmaz.
Ay, çok aklıma takıldı şu iş.
Benim de anne.
Sen sana özel bir sihir yapıldığını nasıl hissettin?
İşte üzerimden bir şey aktı geçti. O andan beri geleceği göremiyorum. Görünmez olanları göremiyorum.
Kızım, peki bu sihri sana kimin yaptığını görmedin mi?
Hayır, herhalde uzaktan yaptılar.
Periliçe'ye mi sorsak?
Bence de anne. Periliçe'ye sormanın tam zamanı. Ona mı gitsek acaba?
Hadi gidelim.
Ama önce müsait olup olmadığını öğrenmemiz lazım.
Niye çıktık?
Anneciğim, çünkü müsait olup olmadığını sormadan gittik Periliçe'ye. Olmaz.
Betüş Peri.
Aa, şey, bahçenizdeyiz Periliçem. Ee, bizi Eda getirdi de müsait olup olmadığınızı sormadan e, sizin şatonuzun içinde e, belirince biz tekrar dışarıya çıktık. Özür dileriz. E, uygun musunuz Periliçem?
Uygunum. Gelin bekliyorum.
Tamam, geliyoruz. Eda'cığım, güzel kızım. Bak, kimsenin evine müsait olup olmadığını öğrenmeden gidilmez. Hele faniler mutlaka birine gitmeden evvel telefon edip öğrenirler. Anlaştık mı?
Peki anne.
Ona bunu kim yapmış görelim bakalım.
Hayır, görünmüyor.
Ben geleceği ve görünmezleri bir daha göremeyecek miyim?
Elbette göreceksin. Bir bebeğe yapılan sihir kırk sekiz saatten fazla sürmez.
Öyle mi?
Elbette öyle. Bak, yeni bir şey öğrenmiş oldun.
İyi o zaman. İki gün süremiz var. Sonra rahatız.
Evet ama bu iki gün içerisinde neler olacağını bilemeyiz ki. Yani Eda gibi minicik bir bebeğe bu kötülüğü yapan kim bilir daha neler yapabilir.
Ayol bu Pakize olmasın.
Ben de aynı şeyden şüpheleniyorum anne. Ama onun sihirli güçleri yok ki.
Bütün kopyalarını getirdi. Sihirli güçlerini elinden aldım. Yok. Pakize olacağına ihtimal vermiyorum ama yine de...
Evet, bence de kendisini bir kontrol etmekte fayda var.
Hı hı.
Benim şatom korunmalı. Eğer Periliçe şatoyu izlemeye kalkarsa burası bomboş gözükecek. Ama sen gene de terasta otur ve sakin sakin otur. Seni öyle görsün, huylanmasın. Tamam. Dönüşte görüşürüz. Daha benim yolda Dora olmam lazım. Süslenmem, püslenmem lazım.
Şatosunda yok.
Nereye gitmiş olabilir ki? Sakın bize gitmiş olmasın.
Taci evde mi?
Yok canım, Betüşler'de. Ne olur ne olmaz diye yanıma aldım.
<laughs> Bak sen şu kıskanca.
Siz yine de bakın benim şatoma. Ben yokken içeri girip gizli gizli karıştırmaya bayılır.
Tamam. Bakalım. Burada da yok.
Bence Pakize halanın şatosuna bir daha bakalım. Orayı tam ayrıntılı olarak görmedik. Bir daha inceleyelim.
Olur.
Nasıl olsa şatonun içi dışı korumalı. Buradan sizi gördüğümü hayatta göremezsiniz.
Aşk romanı okuyor.
Bak şu fingirdeğe.
Neyse, en azından ortalığı karıştırmıyor.
Aman.
Ya da ortalığı çoktan karıştırdı da bizim haberimiz yok.
Sen de hemen kötüye yorma canım.
Bilmiyorum anne. Nedense bu sefer Pakize halayla ilgili içimde çok tuhaf hisler var.
Aman bir de bana sor. Sihirleri elinden alınmış. Ne kadar felaket yaratabilir ki?
Ne yaptınız?
Sizinle gizli bir şey konuşacağım. Eğer bizi izliyorsa haberi olmasın. Bakın, her şey belli olacak. kırk sekiz saat zamanımız var. Eda Peri, eğer bir şey görürsen bana hemen söyle, olur mu?
Peki Periliçe.
Sihirlenmiş bir bebek olduğun için yapılan sihirleri de bozma gücüne sahipsin. Her kim ne yaptıysa onu sen bozabilirsin.
Oo, ne güzelmiş. Buna gerçekten çok sevindim. Siz hiç merak etmeyin.
Aa, aa, niye bir balonun içindeler? Ne konuşuyorlar? Bir şey gizliyorlar. Neyi gizliyorlar? Kimden saklıyorlar ki? Aa, gittiler.